<laughs> Şimdi yaşlı bir amca. Oldukça yaşlı. Canı sıkılıyor, parka gidiyor. Oturuyor. Tam o sırada karşısında bir tane böyle saçları rengarenk olan ama böyle sarı, kırmızı, yeşil, mavi ne ararsan var saçında. Tıpkı papağanı andırıyor. Neyse, yaşlı amca şaşkınlığını gizleyemiyor. Çocuğa öyle bir bakıyor ki. Çocuk bunu onun yaşlının ona baktığını fark edince ne o moruk diyor. Niye bakıyorsun öyle diyor. Sen hiç mi genç olmadın? Hiç mi çılgın olmadın? Yo evladım diyor. Olmaz olur muyum diyor. Zamanında büyük bir çılgınlık yaptım diyor. Bir papağanla birlikte oldum. Acaba diyor o sen misin?
Evli çiftin bekar arkadaşları misafirliğe gelmiş. Neyse yemişler içmişler. Bunlar odalarına çekilmişler. Tabii misafir hanım da misafir odasına çekilmiş. Herifin avradın akşam sesleri geliyormuş kıkır kıkır tabii. Gari ne oluyorlarsa. Kız da biraz rahatsız olmuş. Ses de duymuş. Mutfağa gitmiş. Bir sigara bir kahve içeyim diyor. Orada oyalanmış. Çıkarken de ağzım kokmasın diye dolaptan bir salatalık almış. Çıkmış gidiyormuş odasına doğru. Bunu da adam görmüş, ev sahibisi. Tabii yanlış anlamış. Her neyse sabah olmuş. Adam kalkmış, kahvaltıya çağırmışlar tabii. Günaydın karıcığım demiş adam. Misafire dönmüş. Size de günaydın hanımefendi demiş. Salatalığa da demiş. Sana da günaydın bacanak.